Aç. Aç. Getir, ben açayım mı? Tamam, sen kendin aç annem. Her işi kendin yap. Aferin. Arkadaşlar, Doğu'nun bugün menüsünde yumurta var. Kendisi soyuyor. Kakaolu süt var. Ver kabuğunu bana ver. Ve pişi var. Menümüzde bunlar var. Yumurtasını kendi soyuyor. Sütünün pipetini de kendi açıyor. Aferin Doğu'ya. Ha, bir de rokamız var menümüzde. Bir de bu var. Açtın, aferin. Hadi sok. Yemeyeceğim mi onu?
Ye.
Tamam, hadi koy.
Baba.
Hadi koy. Aferin.
Baba.
Yapamadın mı?
Baba.
Baba mı yapsın?
Baba.
Ay, koy. Batır batır batır. Evet evet annem. Aferin.
Tut sen de. Tut.
Aferin. Aferin Doğu'ya. Akıllı bir bebek Doğu. Her işini kendi yapıyor. İç. Oo, çok güzel. Ayaz, tutar mısın biraz? Aferin. Ayaz da yemeğini yiyor arkadaşlar ve oyun oynuyor şu an. Değil mi anneciğim? Ne oyun oynuyorsun?
İzliyorum çünkü her Stickman.
Ha, Harry Stickman mi izliyorsun? Tamam anneciğim. Aferin. Ay, Doğu'nun burnu akmış ya. Burnunu sileyim mi Doğu? Ay, bu Doğu'nun burnunu silelim. Hoppa. Kahvaltımızda bu. Aferin. Nasıl da yiyor Doğu? Nasıl yiyor? Çok hızlı yiyor. Bu herkes geçecek, büyüyecek Doğu. Nasıl da aferin. Bir de oradan ısırdı. Bir de buradan ısır. Canavar gibi yiyor Doğu. <laughs> Canavar gibi yiyor. Aferin. Sütünü de iç.
Hı?
Sütünü de iç. <laughs> Sütünü de iç annem. Nasıl acıkmış Doğu? Nasıl acıkmış? Hadi bakalım. Yumurtanı nasıl yiyeceksin? Soyamadın yumurtayı. Kim soyacak?
Ben.
İyi tamam, hadi sen soy. Men. Sen soy hadi. Hadi bakalım. Afiyet olsun sana. Tamam mı anne?
Tamam.
Hadi soy bir yumurtayı. Tam bir yumurtayı soy. Ha, tamam, bay bay. Hadi arkadaşlar, bay bay. Biz kahvaltı edeceğiz. Bay bay, biz kahvaltı edeceğiz. <laughs> Bay bay. Doğu şimdi yumurtasını soyacak arkadaşlar. Nasıl güzel soyuyor ya. Mandalina soyuyor, yumurtasını soyuyor. Aferin. Yersiniz, yersiniz.